Benliğimizin farkına varmak ya da benliğimizin arkasına sığınmak. İşte bu iki savaşın arasında oluşurdu insanın kişiliği. Güçsüz görünmemek, başkaları tarafından eleştirilmemek, zayıf zannedilmemek için tüm isteklerimizi, ihtiyaçlarımızı, duygularımızı dünyadan ve diğer insanlardan saklardık. Bunun yerine daha öfkeli görünür, kendimize ve dünyaya sınırlar çizer, bunu da güçlü olmak, güçlü zannedilmek sanırdık. Oysa evrenin biz insanlardan istediği bunun tam tersiydi. Duygularımızla çalışan bir makineydik ve bu makinenin sağlıklı çalışabilmesi için duygularımızla oluşan iletişimi var etmiştik. İçsel doğruluğumuz benliğimizin üzerinde yükselmeliydi. Şu an ona kırgın olmanıza rağmen sevdiğinizi söylemek istediğiniz bir eşiniz, dostunuz mu var? O zaman gidip söyleyin. Birilerine endişelerinizden ya da korkularınızdan mı bahsetmek istiyorsunuz? O zaman anlatın bunu dünyanızın içindeki insanlara. Zayıf görünmemek, güçsüz görünmemek için arkasına saklandığımız duvarlardı zaten bizi bizden uzaklaştıran en büyük unsurlar. Bu durumdan kurtulmaya bir insanın kabuğundan sıyrılarak dünyayla yüzleşmesi olarak tabirler getirenler de var, bir bebeğin emzikten vazgeçmesi diyenler de. Önemli olan ise tüm isteklerimiz, tüm korkularımız ve mutluluklarımızla beraber kendimiz olmak. Kendimiz olarak bu dünyaya adım atmak ve asıl mutluluğun peşine düşmek. Bunun adı günümüz çağının diliyle özgüvensizlik. Freud'a sorarsanız ego, bana sorarsanız ise kendimizi tanıyamamak. Bırakın dış dünyadaki insanları, yeri geldiğinde ailemize, dostumuza bile korkularımızı açıklayamamamızı sağlayan o kirli düşünce. İnsan ırkını üçüncü boyutta hapseden o ilkel duygu. İlk aşama bunu fark etmekti. Ve şu an sizler bu videoyu izliyorsanız bu rastgele izlediğiniz bir video olamazdı. Çünkü hayat ve evren bizi biz yapmak için hız kesmeden mesai yapıyor. Artık biz biziz. Onların olmamızı istediği güçlü, yıkılmaz, sarsılmaz değiliz. Çünkü hiçbir insanoğlu yıkılmadan güçlü olamazdı. Duygularını yansıtmayana güçlü diyoruz diye duygusuz sıfatını alıp bir de insan dedik kendimize. Çünkü insan içinde bulunduğu dünyayı sevebilene, oradakilere merhamet gösterebilene, başkalarına yardım edebilene denirdi. Ama artık fark ettik. Duygularımızın ve hislerimizin bizden bir parça olduğunu fark ettik. Herkes benliğiyle burada, korkularıyla, hüzünleriyle, gülümsemeleriyle burada. Çünkü dün büyük bir tecrübeydi. Yarın ise büyük bir heyecan. Peki ya bugün? Dünün bize bıraktığı etkilerin ve yarının o bilinmez heyecanının içimize bıraktığı o hissiyatın ürünüydü bugün.
Asıl mutluluğu dünde arayamazdık. Yarın mutlu olmak istiyorsak ise bugüne odaklanmalıydık. Hadi tam şu dakikadan sonra gelin hep beraber yeni bir hayat başlatalım. Hislerimizi kusabildiğimiz, hiçbir duvarın arkasına saklanmadığımız, insanlara kırıldıysak söylediğimiz, kırdıysak özür dilediğimiz ama onları seviyorsak da yüzlerine sevdiğimizi haykırdığımız gerçek hayata adım atalım. Yarınki zenginliğin hiçbir avantajı yok. Ama yarın onları kaybettiğimizde yüzlerine sevdiğimizi haykırmak istediğimiz insanları bulamayabiliriz. Saygılarımla.